Cümleten selamlar. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir diye umuyorum. Şimdi benim bu Star Wars hakkında yaptığım ne olacak bu Star Wars'un hali videosunda da bahsettiğim gibi son 10-15 yılda yapılan filmler, diziler, oyunlar, yazılan kitaplar falan, yani birisi bir hikaye anlatıyorsa ya orada bir eser varsa bu son 10-15 yılda yapılan işlerle alakalı en büyük sıkıntılarından bir tanesi, belki de en büyüğü, diğer bütün sıkıntıların kaynağı, bütün kötülüklerin anası mesaj kaygısı. Bence, tabii benim fikrim bu. Yani bunu şey diye anlatmıştım, mesaj vereceğiz diye o kadar kasıyorlar ki artık. İşte işin gerçekçiliğini bozuyorlar, kendi mantık silsilesini bozuyor film içerisinde. Eğlenceyi geri plana atıyorlar mesaj vermek ve insanları eğitmek için çok kastıklarından. Ve benim bir adım için daha da büyük sıkıntı şu ki lan verilmeye çalışılan mesaja saygı duyuyorum, destekliyorum ben. Ben de öyle düşünüyorum. Yani işte kadın hakları, azınlık hakları, işte ırkçılığa hayır. Herkes kendini hissettiği gibi yaşıyor biliyor olması lazım. Baskı altında olmadan, kendini gizlemek zorunda kalmadan falan falan, tamam mı? Yani bunların hepsini destek veren bir adamım ben. Ama işte haklıyken haksız duruma düşmek ve o kadar çok böyle boğazından içeriye o mesajı sokmaya çalışıyor ki ya boktan film yapıyorsun mesaj vereceğiz derdinden mesela. Bu böyle düşünüyorum ben. Araya parantez atayım. Bechdel testi diye bir şey vardı mesela. İndeksi ya da Bechdel. Wikipedia'da falan var. Google'larsanız bulursunuz. Şimdi adam şuna dikkat etmiş yıllar evvelinde Hollywood filmlerine bakarken, işte bir filmde kadın karakter var mı? Yani konuşan, aktif olarak film içerisinde bir kimliği olan, ismi olan kadın karakter var mı? Bir filmde kadın karakter sadece erkekle mi konuşuyor, iki kadın karakter bile konuşuyor mu? Böyle bir sahne var mı en azından? Bir tane olsun. İki kadın birbiriyle konuşurken başka bir erkek hakkında mı konuşuyorlar sadece, yoksa başka bir konu hakkında konuşabiliyorlar mı? Çünkü adam şuna dikkat etmiş. Kadın ya hiç yok, arka planda hiç konuşmuyor, adı yok kadının. Hani sekreter. Yani. Kadın varsa sadece erkekle konuşuyor. Hani ana görevi erkeğin anlatacağı lafa altlık yapmak sorusuyla bilmem nesiyle falan. Erkeğin konuşacağı şeye destek vermek, asist yapmak. Veya iki kadın birbiriyle konuşuyorsa da sadece erkek karakter hakkında konuşuyorlar. Gene erkeğin karakterini derinleştirmek adına bir sahne. Şimdi ve sadece beyaz kadından bahsediyorum. Hani işte Asyalı kadın, siyahi kadın falan filan zaten yok. İşte farklı cinsel yönelimler zaten yok. İşte hani siz de en bariz örneği bizler için işte Orta Doğulu Müslüman karakter sadece terörist falan. Hani arka planının falan hiçbir önemi yok. Şimdi o yıllardan bu yıllara gelinmiş olması ve artık hani pek çok kültürün, pek çok farklı türde insanın da ekranda yer bulabiliyor olması tam doğru, güzel. Bunu insanlara anlatıyor olma dertlerinde ama ulan diyorum ya işte haklıyken haksız duruma düşmek, bu kadar çok tek derdim bu mesaj vermek olmamalı. Şimdi siz de eğer benim gibi abi bırak bana öyle bir şey, hani LGBT haklarını öğretmeye çalışma bana, gözünü seveyim, bana hikaye anlat güzel, eğlendir beni falan diyorsanız, bu durumdan muzdaripseniz Müjde, Overlockçu ayağınıza geldi. Shogun diye bir dizi var abi. Muhakkak seyretmeniz lazım. Şimdi nedir? Hiç böyle ay o kültüre saygısızlık olmasın, ay bunları işte üzmeyelim, o da böyle olsun falan filan gibi antin kuntin işlere girmeden olanı biteni, iyisiyle kötüsüyle, garip garip gelen şeyle, işte aa ne güzel dediğin şeyle falan böyle her türlü detayına acayip dikkat ederek muazzam bir gerçekçilik içerisinde sunan bir dizi. Hasret kalmışız böyle bir şeye. Hani oraya da bir güçlü kadın karakter koyalım. O işte bir köyü kurtarsın anormal işler yapıp. Bir tane de zenci koyalım. Ya o yıllarda işte siyahi karakter koy olsun, siktir et sen işte siyahi samuray koy. İşte iki tane samuray bir ara bir alakası bir yerde sevişsinler. Gay hakları falan filan gibi. Böyle dertlere hiç girmeden adam gibi çok gerçekçi bir şekilde hikayeyi anlatmış. Şimdi şuradan başlama. Önce teknik kısmından başlayayım. Çok uzun zamandır bu kadar güzel gözüken bir iş görmüyordum ben. Yani işte Dune filmini seyrederken pek çok sahnenin tablo gibi olduğunu gördük. Ve arada bazı filmlerde dekor falan çok güzeldi ama bu dizi genel olarak her sahnesiyle her detaya o kadar dikkat etmişler ki. Yani işte dekor dizaynı, kostüm dizaynı, kullanılan aletler falan böyle hani muazzam bir detay var. İyisiyle, kötüsüyle, güzeliyle, çirkiniyle. Yani arada böyle durdurup seyretme ihtiyacı duydum bazı sahneleri. Tablo gibi hakikaten ve son yıllarda teknolojinin de ilerlemesiyle bir tembellik oldu. Hani CGI, işte bilgisayarda yapılan arka plan grafikler bilmem ne falan. Yani aktörler çoğunlukla yeşil ekran önünde rol yapıyorlar. Arka plan olduğu gibi bilgisayarda çiziliyor. Bu daha ucuz olduğundan da değil. Bayağı pahalı da bir süreç aslında ama işin lojistik kısmı, yani işte dekoru yap, arkaya figüranları koy, işte arkada 10 tane gemi inşa et falan çok zor. Şimdi saf değilim. Shogun'da da sürüyle CGI'da ve Photoshop'ta yeğenim yaptı şeyi var, sahnesi var. Yani dediğim gibi adamın sürüyle gemi yaptığını, arka plana 100.000 tane figüran koyduğunu, işte koca şehir inşa ettiğini falan düşünmüyorum tabii ki ama dengeyi çok güzel kurmuş. Yani pek çok film CGI porn diyor mesela işte İngilizce konuşanlar, Anglofonlar. CGI'ye boğuyor seni bilgisayar ve çok yapmacık duruyor. Burada o denge çok güzel korunmuş. Hani bayağı figüran var. Acayip dekor inşa edilmiş. Kostümler şahane falan. Arka planda olayı genişletmek için kullanmışlar sadece bilgisayar yapımı efektleri. Kamera açıları, sahneler, işte detayların da, arka plandaki detayların da hiç ıskalamadan sana yansıtılma hali falan muazzam, acayip güzel bir görüntü yönetmenliği var. Ses, müzik falan seçimleri, arka plandaki sesler, gerilim anlarında, vahşet anlarında bunu sana hem müzikle hem de görüntüyle bazen çok da böyle şey ağır, bol kanlı, hani gore şekilde yansıtılması. Daha ilk bölümde bir sahne var, spoiler vermeyeyim böyle, hani benim ağzım açık kaldı, hatun kafayı çevirmek zorunda kaldı falan böyle, hani Çok güzel çekilmiş, çok güzel editlenmiş, acayip güzel gözüken bir dizi. Öncelikle bu. İkinci teknik detay olarak hikayenin anlatılmasıyla alakalı diyorum ya, bak çok gerçekçi bir hikaye var ortada. Ve pek çok işte eserin düştüğü, bu karakter bunu niye yapıyor? Çünkü kötü karakter falan gibi. Kötü karakter diyeceğin karakterlerin bile arka planının çok güzel yansıtıldığını görüyorsun hikayede. Hem senaryo olarak hikaye, işte gerçekçilikten bahsediyorum ya, hayatta hep söylediğim bir şeydir. Yani Star Wars hayranı bir adam olarak bunu söylemde komik geliyor olabilir kiminize ama hayat siyah ve beyaz değil yani. Bu kötü, bu da iyi işte. Hadi anlatıyorum hikayesini falan denecek bir şey değil. Hepimiz gri'nin tonlarıyız. Kötü karakter olanların bile neden, neyi, niye yaptıklarını, hiç kimse kendini kötü zannetmez. Gerçek hayatta da öyle. Hepsinin böyle hani üç boyutlu bir şekilde arka planı çok güzel yansıtılıyor. Bu hani çok güzel yazılmış, sana da çok güzel aktarılıyor. Kimseden nefret edemiyorsun diziyi seyrederken. Kimse de böyle pure, saf bir şekilde iyi değil. Ve hikayeyi anlatma şekli aşağılanarak bakılan bir şeydir. Dizide hani anlatma bana, göster denir filmde ve dizide. Yani neden bahsediyorum? Adam gibi anlatamadım bunu. Bir karakter ekran karşısına geçip de başka bir karakterle konuşuyormuş gibi yapıp size hikayeyi anlatır. Bu çok salakça olur çoğu zaman. Yani şunu düşün mesela, iş yerine gidiyorsun, iş yerindeki arkadaşına soruyorsun. Ne oldu o müşteri dün gittiniz hallettiniz mi o işi diyorsun. Adam da sana hallettik abi. Tamam alıyor malı diyor. Şimdi budur gerçekçi diyalog değil mi mesela? Arkadaşın sana kalkıp da hallettik abi biliyorsun geçen hafta bazı problemler yaşamıştık. Bilmem ne sevkiyatında sıkıntı çıkmıştı. Adam da bize böyle demişti. Ben de ona şöyle dedim. Ben, la biliyorum oğlum aynı iş yerinde çalışıyoruz. Onun için sordum zaten dersin değil mi? Yani ne anlatıyorsun bana bildiğim hikaye dersin. Çoğu film bu hataya düşer. Yani bu aptal senaristin seyircisini de geri zekalı yerine koyma durum bu. Karakterler birbirlerine konuşmalarının saçma olması gereken şeyleri konuşurlar ki sen hikayeyi anla diye. Şimdi burada bu var bu dizide ama bunu çok güzel oturtmuşlar. Nasıl oturtmuşlar? Yani gerçekçiliği bozmadan o ortama çok yabancı bir adam, bir İngiliz adam Japon kültürünü bilmez, Japonya'yı hiç görmemiş. Çok yabancı bir ortama geliyor. Sudan çıkmış balık halinde. İşte Japonlar buna barbar diyor. Bu Japonlara canavar diyor falan böyle. Hani şimdi bu ortam içerisinde her şey yabancı herife. Ve senin benim soracağımız soruları adam soruyor sürekli olarak. Yani 3 yaşında çocuk ya bu ne bu ne bu ne falan diye soruyor. Çok gerçekçi bir şekilde olması gerektiği gibi. Tamam mı? Ve onun sorduğu sorular senin benim soracağımız sorular olduğundan ona anlatılan şeylerin anlatılma şekli de gayet gerçekçi ve işte amaca hizmet ediyor. Senin benim soracağımız sorulara, hikayeyle alakalı boşlukları adama anlatırken biz de gerçek bir şekilde ne salakça diyalog demeden öğreniyoruz. Tamam mı? Ve işte İngilizce sadece konuşabilen bir karakter. Herkes Japonca konuşuyor. İletişim problemi var. Bir tane bir abla işte baş ana kadın karakter Mariko karakteri tercüman olarak bunun yanına ekleniyor. Bu ikisinin birbiriyle muhabbetleri, bunun işte hatunun çevirisiyle bilmem nesi falan bize hikaye ve detaylar, bilmediğimiz konular o şekilde aktarılıyor.
Japon karakterlerin birbiriyle konuşmasında Hollywood filmleri, dizileri bu hatayı çok yapar. Yani İngilizce konuşmaması gereken karakterler. İki Alman konuşur, İngilizce konuşur. Bir de Alman aksanıyla konuşurlar. Dalga geçiyor gibi. Ulan iki Alman birbiriyle niye İngilizce konuşsun demez kimse. Şimdi ben bundan çok endişe ediyorum mesela. Japonlar birbiriyle Japonca konuşuyor abi. İşte Portekizler birbiriyle Portekizce konuşuyor. İngilizce altyazı var aşağıda. Çünkü geri zekalı Kuzey Amerika seyircisi sevmez bunu normalde ve korkar Hollywood falan bunu yaparken. Tamam mı? Orada da gerçekçiliği bozmamışlar hiç. Atmosfere acayip katkısı var bunun da. Ve demin Mariko dedim. Hani onu da söylemem lazım. O da güzel bir detay çünkü. Abi Mariko karakterini oynayan abla ve o karakter genel olarak yani hani bir içim su hakikaten. Çok da güzel, çok da iyi oynuyor. Hani aktörlük anlamında da çok iyi ama bu kadar mı güzel olur lan bir insan yani. Hani tablo gibi bir içim su bir abla var orada. Onu da söylemeden geçemeyeceğim hani. Alkışlamak lazım. Oyunculuk işine girmişken işte Mariko muazzam. Toranaga'yı oynayan abimiz zaten çok saygıdeğer. İşte o coğrafyadan çıkmış en iyi bir iki aktörden biridir benim için. Her bulunduğu yapım böyle bir seviye yukarıya çıkartan bir abidir. Hani pek çok dizide, filmde ulan bu karakter niye patron, niye peygamber, niye işte buna bu saygı niye gösteriliyor veremezler sana. Bu adam sahnedeyken hani otorite saçıyor. Yani abimiz diyesin geliyor senin de. Etrafındakilerin ona gösterdiği saygının hani altını dolduruyor herif. Acayip karizma bir karakter ve mesela hani iyi karakter değil mi? Tamamıyla bize çok yabancı bir şekilde böyle acayip bir işte değişik, kendilerine göre değişik bir ahlak, onur falan sistemleri olan bir ortamda her şeyi ahlak üzerinden değerlendiren, kendi kafalarına göre ahlak tabii ki bizim anladığımız manada değil, kendi onur sistemleri üzerinden bir hayat yaşarken onun içerisinde mesela ufaktan kafasında bin bir tilki dönen deha seviyesinde zeki bir karakter olarak insanları çok güzel kandıran, insanlarla çok güzel oynayabilen falan, yani işin tilkiliğini ve pisliğini, piçliğini çok güzel yapan bir karakter. Kızamıyorsun adama. Hani yalan söylüyor pek çok zaman falan mesela. Bu karakterin o çatışmalarını ve hala daha çok saygıdeğer bir adam olmasını falan çok güzel anlatmış. Mariko karakteri işte güçlü kadın karakter olsun falan diye kasmamışlar. Kendi işte geçmişinden gelen bir şeyi var. Yükler var. Acayip kendi içerisinde çatışmalar var. Dediğim gibi bir onur sistemi, bir ahlak sistemi var. Yani her şeyden önce ait oldukları işte nedir? Klan için işte başlarındaki işte Toranaga-san, reisleri neyse. O adama acayip bir bağlılık var. İşte en ufak hakaretin çok ağır cezalandırıldığı, hayatlarının sonuna kadar bir görev bilinciyle yaşadıkları, kendilerinin kendi hayatlarının hiçbir önemi olmayan falan bir ortamdalar. Şimdi Mariko'nun Toranaga'ya bağlılığını görüyorsun. Hayatını ona adamış durumda. Geçmişten gelen bazı konular falan var.
Çok mutsuz bir kadın olduğunu görüyorsun. Bir yandan Toranaga'ya bağlılığı, işte köyüne, klanına bağlılığı falan filanın yanı sıra işte Portekizli misyonerler tarafından Katolikliğe, Hristiyanlığa çevrilmiş bir abla. Dinine çok bağlı. Dinine çok bağlı olduğundan Portekizlere sempati duyuyor. Ama Portekizlerin düşmanı olan İngiliz'e aşık oluyor ufaktan. Hani İngiliz Katolik değil, Protestan mı? İngiltere kilisesine bağlı. Hani bu işte üç tane bağlılık içerisinde sürekli yalpaladığını, kendi içinde sürekli çatıştığını, mutsuzluğuna mutsuzluk katıldığını falan çok güzel gösteriyor, anlatıyor Mariko denen karakter. Şahane bir karakter yaratılması var yani senaryo açısından. Abla da bunu çok güzel oynamış. Başroldeki abi işte Anjin-san, İngiliz denizcimiz. Onunla alakalı ufak tefek sıkıntı var. O da çok güzel oturmuş. Yani aslında zeki bir karakter ama bayağı saflıkları, salaklıkları falan var. O işte iyilik yapmak istiyor. Kendini bir yerden sonra hani asimilasyon süreci ve işte oradaki kültürü anlama ve insanları sevmeye başlama, kültüre saygı duymaya başlama kısmını falan böyle adım adım güzel anlatmışlar falan. Adamla alakalı şöyle bir sıkıntım var benim sadece. Yani tamam, çok şaşkın herif. Ve biraz da diyorum ya yani naif ve salak ve sürekli olarak bu ne bu ne falan diye soruyor ama yani abiye şaşkın bak demişler. Belki de kariyerinin bir bölümünde, aktörlük kariyerinin bir bölümünde lan senin çok güzel dudakların var abi, o dudakları böyle uzat kameraya doğru sürekli olarak dudaklarını göster bize falan mı dediler artık onu da bilmiyorum. Hani şaşkın gözükmeye çalıştığından mı yoksa seksi gözüküyorum böyle olunca dediğinden mi? O herif sürekli olarak ağzı açık geziyor. Yani ağzından nefes alıyor belki de genzi tıkalı bilmiyorum. Hani o şaşkın bak, işte şaşır, dehşet içerisinde ol falan. Bütün bu duyguları herif böyle ağız bir açık sürekli öyle geziyor dizide. Öyle. Herifin normal hayatta birkaç resmini gördüm. Orada da böyle ağız açık. Yani böyle kamera arkasında poz verirken ağzını açıp poz veriyor falan herif. O bir rahatsız etti beni manyak olduğum için. La bir kapat ağzını pezevenk falan demeye başladım televizyon seyrederken, diziyi seyrederken. Bir de işte hani 3. bölüm müydü, 2. bölüm müydü? Ya aga artık gördün. Kimse İngilizce konuşmuyor Mariko dışında. Hala daha millete İngilizce laf anlatmaya çalışıyor mesela. Abi tamam lan yani hani ne bekliyorsun sorduğun sorudan? Anlamıyorlar seni. Artık öğren bunu. 3 bölüm oldu falan. Ama hani bu ufak tefek detayların dışında o karakter de gayet güzel. Karakter işte arka, karakterin gelişimi gayet güzel verilmiş. Her haliyle çok güzel gözüken, çok güzel anlatılan, işte epik böyle bir savaşlar, çok güzel koreografisi çizilmiş dövüş halleri, arka planı çok güzel yansıtılan hikayeler falan böyle başından sonuna politikası, entrikası, draması, işte trajedisi, aksiyonu hepsi çok hani nasıl başladı, nasıl bitti anlamadan seyredebildiğim ve bak haftada bir bölüm olmasının da bence faydasını gördük. Arka arkaya hızla bitirip hani adım adım sindire sindire izledik. Üzerine sohbet ettik falan evde. Çok keyifle takip ettim. Kaçıranlarınız varsa Adam gibi bir hikayenin adam gibi prodüksiyonla verilmesine hasret kaldıysanız benim gibi Shogun'u izleyin abi. Şiddetle tavsiye ediyorum.